Hayvan sayısının artması, hem iki bin on iki yılındaki kuraklığın hüküm sürmesi ve yeterli şekilde kaba yem üretilememesi bugünkü pozisyona getirmiştir. Ama şunu da açık yüreklilikle belirtmek gerekiyor ki değerli arkadaşlar, kaba yem açığı vardır ancak söylendiği kadar, spekülatörlerin ağzında olduğu kadar da vahim bir durum yoktur. Ama biz bütün bunlara rağmen Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızla, Sayın Bakanımızla bu hususun çözümü noktasında Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri olarak ne, neler yaparız düşündük, tartıştık ve buna bir çözüm sağlamamız gerektiğini biz de Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri olarak hayvancılık yapan değerli ortaklarımıza, çiftçilerimize nasıl bir katkı verebiliriz'i masaya yatırdık. Bakanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde Sayın Bakanımız sağ olsun destek çıkarttı. Biz açıklıyorum değerli arkadaşlar, Türkiye'nin her yerinde kaba yemi elli kuruşa vereceğiz. Türkiye'nin her yerinde kaba yemi elli kuruşa vereceğiz. Çiftçimize e, teslim elli kuruşa saman olsun, diğer kaba yem olsun, ot olsun, yonca olsun, bunları, talepleri elli kuruşa sağlayacağız inşallah. Üstü ne olacak? Maliyet bunun üzerinde değerli arkadaşlar. Üstü seksen kuruşa mal edersek otuz kuruşunu bakanlık karşılayacak. doksan kuruşa mal edersek kırk kuruşu bakanlık karşılayacak. altmış kuruşa mal edersek on kuruşu bakanlık karşılayacak. Ama çiftçimiz, hayvancımız bu ürünü, bu kaba yem ihtiyacını bizden elli kuruşa alacak. Çok kıymetli basın mensupları, gördüğünüz gibi bugün ilk saman teslimatlarını yapıyoruz. Hopa'dan geldi. Ee, inşallah bu süreç her gün devam edecek. Bugün Erzurum, Ağrı, Kars ve Ardahan illerimize de bu şekilde samanlar e, gitti. Orada da şu anda çiftçilerimize, hayvancılık yapan e, çiftçilerimize teslim ediliyor. Ee, İnşallah bu sorunu bu şekilde çözüyoruz. Biraz önceki basın toplantısında da söylediğim gibi çiftçimize elli kuruştan e, maliyetine e, saman vereceğiz ve üstünü de Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız destekleyecek. Bize maliyeti neyse Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri olarak biz bu maliyetten çiftçimize veriyoruz samanı. Ancak maliyeti tabii yüksek olduğu için özellikle nam, navlundan biliyorsunuz. Dolayısıyla üstü kaçsa otuz kuruşsa otuz, kırksa kırk, yirmi beşse yirmi beş, onu da bakanlığımız karşılayacak. Çiftçi sizler adına bu ödeme yapmış olacak.
Türkiye'nin her yerinde elli kuruşa vereceğiz kaba yemi. Ve şu anda burada olduğu gibi e, İzmir'de de diğer bölgelerimizde de yem e, dağıtımına başladık. Hayvancılık yapan çiftçilerimiz merak etmesinler, ihtiyaçlarını karşılayacağız. Ne kadar ihtiyaçları varsa bunu sonuna kadar karşılayacağız ve Türkiye'nin her yerinde elli kuruşa çiftçimize mal edilecek. Spekülatörlere asla izin vermeyeceğiz. Çiftçimizin üzerinden haksız kazanç yapmak isteyen hiç kimseye de müsaade etmeyeceğiz, göz yummayacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu devam edecek arkadaşlar. Bunlar işte gördüğünüz gibi arkadaşlar şey değil yani e, çok uzun da değil. Bildiğimiz patos samanı da değil yani. Evet, şey yedi santimlik on santimlik şeyler de güzel. Şey, bir koku falan yok. Hayvancılık yapan arkadaşlar da beğendiler. Şeyi falan iyi.